Bugünkü konumuz örüntüler. Örüntü örmek kökünden gelir. Örüntü örülmüş olana denir. Burada e, tabii ki biz annelerimizin ördüğü kazaklardan bahsetmiyoruz. Ama yine konu aynı konu. Annelerimiz de bir kazak örmek istediklerinde o kazağın modelini belli bir kurala göre oluştururlar. Kuralın dışında bir ilmek attıklarında örgünün modeli istedikleri gibi olmaz. Biz de örüntüler konusunda sayıları öreceğiz. Evet, burada iki grup sayı var. Bunlardan bir tanesi örüntü, diğeri örüntü değil. Örüntü olabilmesi için sayıların belli bir kurala göre dizilmiş olmaları gerekiyor. Aralarında belli bir kural yoksa burada örüntü yoktur diyeceğiz. Evet, şimdi ilk sayı grubumuza bakalım. beş, sekiz, on bir, on dört, on yedi, yirmi sayılarından oluşan bir grup bu. Bu gruptaki sayılar arasındaki farkları bularak ben örüntünün kuralını anlamaya çalışacağım. beş ile sekiz arasındaki fark üçtür. sekizden beşi çıkarınca üç kalır. Demek ki diyorum beş, sekiz olması için üzerine üç eklenmiş. sekiz, on bir olmuş. Ne olmuş? on birden sekizi çıkarırsam yine üç kalır. sekizin üstüne üç eklenmiş. üç artmış ve on bir olmuş. on bir, on dört olmuş. Yine bir artış söz konusu. Ne kadar artmış? on dörtten on biri çıkarttığım zaman yine üç kalır. Evet, burada benim bir şey dikkatimi çekti. Bu örüntüde sayılar gittikçe artıyor ve her artış aynı, yani üç. O zaman ben burada bir örüntünün olduğunu söyleyebilirim. Örüntümüz artan bir örüntü. Kaç artıyor? üç artıyor. O zaman örüntünün kuralı da belli derim. Bu örüntü üç artan örüntüdür. Evet, diğer sayı grubunu inceleyelim şimdi. dört, altı olmuş, artmış. Kaç artmış? dördün üstüne iki eklenmiş. iki artmış. altı, on olmuş. Yine bir artış söz konusu. Kaç artmış? Bu defa dört artmış. ondan on bire yine bir artış söz konusu. Bu defa da bir artmış. on birden on sekize ise bayağı farklı bir artış söz konusu. on sekizden on biri çıkarınca yedi bulurum. yedi artmış. on sekizden yirmi bire de üç artmış. Burada da bir artış söz konusu sürekli. Ancak artışların miktarları farklı farklı. O zaman ben burada bir örüntü olduğunu söyleyemem. Örüntü olması için artış miktarlarının belli bir kurala göre olması gerekir. Evet.
Şimdi de şekilli örüntülerimize bakalım. Şekilli örüntüler de aynı sayı örüntüleri gibidir. Bir farklılık, bir değişiklik yoktur. Burada da şekle bakıp şekildeki nesnelerin sayısını öncelikle bulmamız gerekiyor. beş adımdan oluşan bir örüntünün dört adıma kadar değerleri verilmiş. Bizden beşinci adımı bulup yazmamız isteniyor. Tabii ki öncelikle kuralı bulacağız ki ona göre yazacağız. Nesnelere bakıyorum ve sayıyorum. Burada üç tane yeşil çubuk var. Üzerine üç yazıyorum. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı çubuk var. Üzerine altı yazıyorum. Burada beş çubuk var. Burada sekiz çubuk var. Evet, şimdi sayılarım ortaya çıktı. Ben bunlardaki artış ve azalışlarını tespit etmek istiyorum. üçten altıya bir artış var. Kaç artmış? üç artmış. üç, üç daha altı eder. altıdan beşe bir azalış var. Kaç azalmış? bir azalmış. Azalışları eksiyle, artışları artıyla gösteriyorum. beşten sekize bir artış var. Kaç artmış? üç artmış. Evet. Baktığım zaman şöyle bir e, durum söz konusu. Önce üç artmış, sonra bir azalmış, sonra tekrar üç artmış. Evet diyorum, bu örüntünün kuralı az çok ortaya çıktı. üç artıyor, sonra bir azalıyor. Demek ki örüntümüzün kuralında ben üç artan, bir azalan şeklinde söyleyebilirim. Peki beşinci adıma sıra geldiğinde ne yapmam lazım? üç artmış en son. Şimdi bir azalmalı diyorum. Ve sekiz tane çubuk vardı. Bir azaltacağım. yedi çubuk çizeceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Evet. Örüntümüzün beşinci adımı da bu şekilde olacak. Evet, şimdi diğer bir örüntüye geldik. Bu örüntümüz de yine nesnelerden, şekillerden oluşuyor. Ben yine her zamanki gibi şekillerdeki nesnelerin sayısını yazarak işe başlayacağım. Burada bir nesne var, burada üç, burada beş, burada yedi. Evet, e, nesneler burada rastgele dizilmemiş dikkat ederseniz. Belli bir e, e, şekil oluşturuyor. Onun için ben beşinci adımı çizerken de bu şekle uygun olarak nesneleri yerleştirmem gerekiyor. Yoksa e, yanlış bir netice ortaya çıkar. Evet, artışları ve azalışları tespit edelim. birden üçe bir artış var. Ne kadar artmış? iki artmış. üçten beşe bir artış var. Ne kadar artmış? iki artmış. beşten yediye bir artış var. Ne kadar artmış? iki artmış. Dikkat ederseniz hep iki artarak ilerleyen bir örüntü. O zaman ben ne diyorum? Bu örüntünün kuralı iki artan örüntü.
Peki beşinci adımı ne yapacağım? Yine iki artıracağım. yedi, yedi idi en son adımda nesne sayısı. yedi, iki daha dokuz nesne olacak. Yine aynı buradaki şeklini devam ettireceğim. dokuz tane üçgen çizeceğim. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Evet, beşinci adımı da örüntümüzün bu şekilde olacak. Evet, yine bir örüntümüzde e, çemberlerde e, çemberlerin parçalarından oluşuyor. Demek ki ben burada çemberlerin parçalarını saymak, e, saymam gerekiyor. Burada iki parçadan oluşmuş çemberimiz. Burada beş parçadan oluşmuş. Burada sekiz parçadan oluşmuş. Burada da on bir parçadan oluşmuş. Sayarak bunları yazdım. Ve örüntümüzün beşinci adımını da biraz sonra çizeceğim. Ancak, ancak öncelikle kuralı bulmalıyım. Evet, ikiden beşe bir artış söz konusu. üç artmış, beş olmuş. beşten sekize bir artış söz konusu. üç artmış, sekiz olmuş. sekizden on bire yine bir artış var. Ne kadar artmış? üç artmış. Evet, burada da örüntümüzün kuralı hemen ortaya çıktı. üç artan bir örüntüymüş. Bu durumda ben beşinci adıma on bire üç ekleyerek bir daire çizeceğim ve bu daireyi parçalara böleceğim. Kaç parçaya böleceğim? on bire üç eklersem on dört parçaya böleceğim. Evet, on dört parçaya nasıl böleceğim bir bakalım. Öncelikle bir dairemi çiziyorum, çemberimi. Evet. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, sanırım on dört tane oldu. Demek ki üç artan e, örüntümüzün kuralı üç artan e, örüntü imiş diyeceğiz. Evet, buraya da on dört yazıyorum. Evet, diğer bir örüntümüze geçelim. Bu örüntümüzde de karelerden oluşmuş nesneler var. Ben yine burada karelerin sayısını öncelikle ortaya çıkarmak istiyorum. Burada dört kare var. Burada sekiz kare var. Burada on iki kare var.
Burada on altı kare var. Evet. Sayıların belli olduğuna göre aradaki farklara göre artışları azalışları belirteyim. dört, dört daha sekiz eder. dört artmış. sekiz, dört daha on iki eder. Yine dört artmış. on iki, dört daha on altı. Yine dört artmış. Evet, artışlar net olarak gözüküyor. dört artmış. O zaman bu örüntünün kuralı dört artan örüntü şeklinde söyleyebilirim. Peki beşinci adımda ne olacak? Ne çizeceğim beşinci adıma? En son on altı tane kare olduğuna göre ve dört artan bir örüntü olduğuna göre on altı, dört daha yirmi kare çizmem lazım. Onu da şu şekilde çizeceğim. Evet. Evet, bizim beşinci adımımız da bu şekilde olacak. on altı, dört daha yirmi. Örüntümüzün kuralı dediğimiz gibi dört artan örüntü. Evet, her zaman örüntülerde artma şeklinde ilerleme olmaz. Azalma olabilir. Dolayısıyla da bu tip bir örüntü var önümüzde de. Yine nesneler var. Bu nesneleri sayarak örüntümüze başlayalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş. on beş tane kalp var burada. İkinci adımda bu kalplerin sayısı azalmış. üç, altı, dokuz, on ikiye düşmüş. Üçüncü adımda üç, altı, dokuza düşmüş. Dördüncü adımda da altıya düşmüş. Evet, bu görüldüğü gibi azalan bir örüntü. Peki kaç azalmış? Kaçar kaçar azalmış ona bakalım. on beşten on ikiye azalma üç azalma olmuş. on ikiden dokuza yine üç azalmış. dokuzdan altıya yine üç azalmış. üç azalan bir örüntü diyebiliriz kural olarak. Peki beşinci adımda ne olacak? Yine en son altı olduğu için üç azaldığında üçe düşecek. Yani ben buraya üç tane kalp çizeceğim. Beşinci adımımız üç kalpten oluşacak. Dediğimiz gibi örüntümüzün kuralı da üç azalan örüntü olacak. Evet, diğer bir e, örüntümüz de elmalardan oluşuyor. Elmalarda birinci adımda kaç elma var onu sayalım. dört, sekiz, on iki, on altı, on yedi elma var. Yazıyorum buraya on yedi. İkinci adımda üç, altı, dokuz, on iki, on üç elma var. Azalmış elmalarımız. Üçüncü adımda iki, dört, altı, sekiz, dokuz elmaya düşmüş. Yine azalmış. Ve dördüncü adımda da beş elmaya düşmüş. Ben bunun azalan bir örüntü olduğunu hemen anladım. Acaba kaç azalmış? on yediden on üçe dört azalma var. on üçten dokuza yine dört azalma var. dokuzdan beşe yine dört azalma var. Bu durumda kuralımız da ortaya çıktı. Bu dört azalan bir örüntüymüş. O zaman ben beşinci adımı bulmak için en son beş elma vardı. dört çıkaracağım. beşten dört çıkarsa bir elma kalır. Demek ki buraya bir elma çizmem gerekiyormuş. Evet, dediğimiz gibi örüntümüzün kuralı dört azalan örüntü. Evet, diğer bir örüntümüz de şu şekilde. Birinci adımda bir artı işareti var. İkinci adımda iki artı. Üçüncü adımda dört artı. Dördüncü adımda sekiz artı olmuş. Beşinci adımda kaç artı olacak acaba, onu bulacağız. Şimdi aradaki farklara göre artma ve azalmaları tespit edeceğim. Ben burada gördüğünüz gibi bir artma görüyorum. Ne kadar artmış? Ee, bir artmış. Daha sonra e, iki ne olmuş? dört olmuş. iki artmış. Daha sonra dört, sekiz olmuş. Yani dört artmış. Evet, buradaki artışlara baktığım zaman farklı farklı artışlar var. Acaba diyorum bu artmış da farklı artmaması gerekiyordu. Hep aynı miktarda artması gerekiyordu. Böyle farklı miktarlarda artış olduğu zaman ben bunun toplama artışı değil de çarpmayla kat kat artıştan bahsedildiğini düşünürüm. O zaman da acaba derim bu toplama değil de çarpma şeklinde ilerleyen bir örüntü mü diye aklıma gelir. E, ne yapmam lazım o zaman da? Şu şekilde düşünmem lazım. Demek ki e, çarparak ilerleyecek derim. bir, iki olmuş, iki katı olmuş. Demek ki burada iki ile çarpmışım diye düşünebilirim. Sonra iki, dört olmuş. Burada da yine iki ile çarparsam iki kere iki, dört olur. E, dördü iki ile çarparsam yine sekiz olur. Demek ki diyorum e, buradaki kural e, toplama şeklindeki artıştan ziyade çarpma şeklindeki bir artış söz konusu. E, Peki bunu bana düşündüren ne? Buradaki artışların farklı farklı miktarlarda olması. Demek ki bir örüntüde farklı farklı artışlar olduğu zaman biz bunun çarpma olduğunu düşüneceğiz. Ve artışlar birdenbire hızlı hızlı artış olur. Sayı birdenbire büyür çarpma şeklindeki artışlarda.
Bu durumda beşinci adıma ne yapacağız? En son sekiz tane artı vardı. sekizi iki ile çarparsak on altı tane artı çizmemiz lazım beşinci adım için. Evet, hemen çizelim. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört ve on altı.